Çiçeğini. Çiçeğin kokusu var, rengi var, şekli var, tamam mı? Özelliği var, yaprağı var. Medresenin de böyle çeşitli özellikleri var. Emirdağ 2.110'dan okudum. İman, hayat, şeriat olarak tabir edilen üç vazifenin tahakkuk ettiği hakimiyet devresinde, Mehdi'nin hakim olduğu dönemde üçü de hakimdir. İman, hayat, şeriat. İman hizmeti malum. Hayat, şeair İslami, iman, hayat, şeriat ise hukuk İslami hakim olduğu zaman. İslam hakimiyeti, hukuku. Ne diyor bak? İman, hayat, şeriat olarak tabir edilen üç vazifenin, üç tane vazife var. Nurculuğun içinde üç vazife var. Tahakkuk ettiği hakimiyet devrinde birinci vazife olan iman hizmetinin. Birinci vazife olan iman hizmetinin haslar dairesine istinad edeceğine bakan şu ifadeler manidardır. O zat, o taifenin uzun tetkikatıyla yazdıkları eseri kendine hazır bir program yapacak, onun ile o birinci vazifeyi tam yapmış olacak. Mehdi yapacak. Mehdi kendisinden önce derste anlattı. Bu vazifenin istinad ettiği kuvvet ve manevi ordusu yalnız ihlas, yalnız bak. İhlas, sadakat, tesanüt sıfatlarına tam sahip olan bir kısım şakirtlerdir. Niye takva demedi?
Çünkü takva yapılsa o zaman belli olur zaten. Yapılmıyor ki bu sistemde.
Durumlar müsait değil abi.
Durum müsait değil yani.
Bak arkadaşlar. Risale'nin şeyde Şualarda 302'de diyor ki <clears throat> işlenen günahlardan dolayı nurcular arasında sıkıntı olduğunu söylüyor. Şualar 202'de. Tesanüt olmuyor. Bak. Takva, uhuvvet, tesanüt nedir? Kamil bir ruhun vücut haricisidir. Eyleme dönüşmüş halidir. Bunları unutmayın bak. Uhuvvet, sadakat, tesanüt, uhuvvet, tesanüt, sadakat, ihlas, âli bir ruhta olur. Âli bir ruh. Kamil bir ruh. Risale-i Nur'la beslenmiş bir ruh. Yani takvalı bir ruhta olur. Günahların içine giren bir insanın günahlarla tefüz ede ede, yani günahlar ala ala, ruh bozulur. Ruh bozulunca o bozuk ruhtan ne gözükür? İhlas olmaz pek. Pek sadakat olmaz, tesanüt de olmaz, uhuvvet de olmaz. Uhuvvetimizi bozan şey diyor, günahtır diyor 302'de. Başka bir yer söyleyeyim. 223 müydü Kastamonu? Kavga oluyor nurcular arasında. Ustad diyor ki şu risaleleri okuyunuz diyor. Neydi bir de söyle.
Evet.
İhlas okuyun.
İktisat.
İktisat.
97.
Hucumat-ı Sitte.
Cumartesi.
Kaçıncı sayfadaydı bu? Kaçıncı sayfaydı?
Mektubat
Olmadı. 223 Kastamonu. Tamam. Peki kavga eden nurculara ihlas beraber okuyun diyor. Tamam. Doğru çare. Hucumat-ı Sitte'yi de okuyun çünkü bu asırdaki insanların en zaaf noktası. Ehli dalaletin girdiği kanal. Menfi milliyetçilik, hubbuca, paraperestlik, nefi bir sürü. 6 tane. Mektubatta anlatıyor. Hucumat-ı Sitte. Peki İktisat Risalesini niye aranızda okuyun diyor? Ne alakası var uhuvvetle? Kavgayı önlemek için söylüyor orada. Aranızda diyor kavga olduğu zaman bunu okuyun. Çünkü arkadaşlar israf eden Deccal'ın damına düşer. Dam tuzaktır. İktisat kamil bir ruhun özverisiyle dışarıya tezahür eden bir eylemdir. Yani bakın bakalım kadınların alışverişe gittikleri bak neler başlarına geliyor. İktisat niçin yok? Kamil bir ruh yok ki. O da lazım, o da lazım. Çok özür dilerim, çok özür dilerim. Lazımlık oluyoruz. Bilmem birileri üzerimize böyle yapıyor. O da lazım ona. Bak arkadaşlar, bu bana lazım değilse ne kadar ucuz olursa olsun ben bunu alırsam bunu pahalıya almış olurum. Bana lazım değil ki. Bir şey bir şey kafiyse daha bir şey alınmaz. Bakın israf eden gelir giderine denk getiremez. Ek iş yapar, risale okuyamaz. Ek iş yaptığı için dershaneye de gidemez. Onun için israf eden Deccal'ın tuzağına düşer. Deccal'ın tuzağına düşen kamil bir ruhu kazanamaz. Kamil bir ruhu olamayan uhuvvet ve tesanüt yapamaz. İhlas, sadakat, tesanüt yapan zaten takvalılardır. Takva varsa olur. Takvası yoksa taklası var. Ustad 302 şualarda aklım gitti ya. Yani kavgaların sebebinin işlenen günahların olduğunu, adet, tiryakilikten gelen günahlarda insanın uhuvvetini, tesanüdünü bozuyor diyor. Ne alakası var? Demek ki uhuvvet, tesanüt, ihlas, sadaka ruhsal bir kemal bulmuş, kamil bir ruhun dışa vuruşudur. Eyleme dönüşmüş halidir. O zaman o zatın bir kısım ihlas, sadaka, tesanüt sıfatına sahip deyince zaten bunu tazammun eden takvadır.